Merhaba, ben Figen açmamın sebebi, aslında butik açmamın sebebi benim on yıllık hayalimdi. Sonunda abimin ve ailemin yardımıyla bu butiği açtık. İstediğimiz gibi güzel, şık şekilde bir butik açtık. Soğuk değil ama sıcaklık veren, insanlar içeri geldiğinde kendini rahat hissedebileceği bir yer açtık. Dron'u açma sebebim aslında sadece Türklere hitap etmek istemediğim için, herkese hitap etmek istediğim için Dron'u açtım. Ve bu dükkan gayet güzel. Önünde parkingi var, e, geniş yeri var, ayrı gelinlik odamız var, e, güncel kıyafet için ayrı odalarımız var. O yüzden burası oldu tercihimiz. Bir de Belçikalılara daha kolay gelip gitme olması için. Butiğimizde neler bulunuyor? Mesela abiyeler, gelinlikler, güncel kıyafet, e, takılar. Ben dört defa Türkiye'ye gittim geldim. E, niçin gittim geldim? E, araştırmak için. Ben hafta sonları makyözlük yapıyordum. Makyözlük yaparken kızların şikayetini çok dinledim. Hala da dinliyorum. E, şimdi burada bulunan, sürekli bulunanlar hep sürekli taşlı. Genelde kabarık veya işte e, taş çok yoğun olduğu için kızlar onlardan bıkmış. Artık istemiyorlar onu. E, ben düşündüm hangisi olabilir, neresi olabilir? Burada çalışmayan, Belçika ile Gent'le çalışmayan bir firma gezdim. E, sonunda buldum. Bulduğum firma biraz uygun kategorimiz Maxtra Giovanna.
Ve daha sonra Tarık Ediz. Tarık Ediz'i sürekli istiyorlar. Ee, genelde Almanya'ya gidiyorlar veya Limburg'a gidiyorlar. Düşündüm neden buraya gelmesinler? Oraya giden insan buraya da gelir. Tarık Ediz özel sipariş üzerine de oluyor. Katalogdan seçiyorsunuz, ben getirtiyorum. Max Giovanna'nın özel kıyafetlerini de seçebiliyorsunuz. Renklerini, burada bulunan bazı ürünlerin renklerini getirebiliyorsunuz. Ben fazla getirmedim. Niçin? Çünkü genelde kızların bir hayali vardır. Abiye için olsun, gelinlik için olsun. Genelde bir hayali vardır. Ben şöyle bir şey istiyorum veya böyle bir şey istiyorum. Bunları katalogdan seçme şansları var bende ve getirtiyoruz bunu. Ondan sonra burada terzimiz var. Terzimiz boyunu, enini, omzunu desem yani kapatma olsun, açıkları bu şekilde e, yapabiliyor. Buradan itibaren Tarık Ediz. E, şey, abiyelerimiz. Burada gelinliklerimiz var. Gelinlikler özellikle Lara'dan geliyor. Özel tasarımcı hazırlıyor. Gelinliklerde de şikayetleri dinledim. Genellikle bu bölümde, bu kısımda kızlarla potluk yaptığı için kızlar sürekli şikayetçi bulun, şikayette bulunuyorlardı. İstedikleri gelinlik farklı, gelen gelinlik farklı. Benim çalıştığım firma gelinliğin dantelini Paris'ten alıyor. Paris'in dantelleri, Paris'in tülleri onlar geliyor. Özellikle içinden böyle ellediğinizde gene de görürseniz, ellediğinizde içinde korse şeklinde özel yapılmış bir kısım var. Bu, bu kısımda potluk yapma şansı yok artık. Böyle bir şekilde o demirlerden takıp rahatsızlık verecek şeyi de şansı da yok. Herkesin istediği şekilde her istediği gelinliği yapabiliyoruz. Ayrıyeten gelinlikten hariç Tarık Ediz gelinlikler isteyenlere Tarık Ediz gelinliği de getirdim. Ayrıyeten bu bölümümüz var. Ee, özellikle e, taçlarımız var. Kristal şeklinde de var. Normal şekilde de var. İncillerimiz de var. Çantalarımız var. İstediği şekilde çantalar gelecek. Bu kısım abiye bölümü. Abiyeler için çantalar var. Bunlardan daha fazla bulunuyor ama benim dükkanım butik tarzı olduğu için çok doldurmak istemedim. O yüzden sadece sade şekilde koydum. Baksınlar, en azından fikir edinirler nasıl bir şey olduğunu. Daha sonra bana söylerler, ben şöyle bir şey geliyorum, var mı sizde diye. Abiye ve gelinlikten hariç güncel kıyafetlerimiz de bulunuyor. Bende üç çeşit marka var. Markalardan birisi e, Kaşa'nın, e, bir kısmı Miarte'nin e, ve bir kısım e, Two Meal diye bir marka var. Türkiye'de çok tutulan markalar bunlar. Onlar geldi. E, güncelden hariç şık, ab- abiye giymeyip de şık bir elbise giymek isterse mesela benim üzerimde var. Elbise giyebilirler veya e, tulum şeklinde bir şey giyebilirler. Ondan hariç Türkiye'nin özel pajmina şallarını getirdim. Bunlar pajmina şalları Türkiye'nin. Burası kajmir karışımı. Burası sadece pajmina. Onun yanı sıra yün yazlık e, şallar da getirdim. Biraz akşamlar soğuk olduğunda omuzlarına alabilecekleri tarzda kıyafetlerimiz var. Onun yanı sıra aksesuar olarak çantalarımız da var.
Büyük çantalarımız da var. Biraz ileride küçükleri de var. Öyle clutch dediğimiz küçük çantalarımız da var. Güncele uygun veya e, abiye gelinliğe uygun takılar. Gelinlerin sürekli şikayet ettiği bir durum daha var. Bunu da belirtmek istiyorum. Gelinlik odası. Geniş bir gelinlik odamız var. Özel gelinler ve abiye denemek için kızlara, bayanlara. Bu kısımda takılarımız var. Burada zirkon takıları var. E, zirkon takıların kesinlikle renk atma, işte boncuğu düşme, başka tarzda bir şeyler hiç kesinlikle olmuyor. E, ben kendim şahsi olarak kendim denedim zaten kolyenin birisini almadan önce. Hiç kesinlikle renk, renk atmıyor. Annem yüzüğünü denedi. Kaç defa bulaşık için, içerisine soktu. Rengi kesinlikle atmaz. Hatta javele girdikçe parlıyor yüzük. O şekilde. Ondan hariç burası da zaten zirkon tarzında. Biraz cincik boncuk tarzında dediğimiz takılarımız var. Bu kısım. Burada da işte söylediğim gibi biraz daha takılarımız var. İstedikleri clutch dediğimiz çantalarımız bulunuyor bu kısımda. Fiyatlarımız da gayet uygundur. Ben şöyle anlatayım burayı. Abim e, dekor üzerine genelde dekorun hemen hemen hepsi abim tarafından yapıldı. Dolaplarım olsun, e, bazı ürünler olsun, e, bu şekilde e, kadrolar olsun. Bunları hep abim yaptı. E, bunu yapınca, buraya aynalar asınca sonra düşündüm bu kapılar böyle beyaz kalmasın. Burası böyle güzel çerçeve şeklinde olsun diye bu kapıyı falan da boyadı. Daha sonra düşündüm, burası sıcaklık ve güzel, modern bir yer olması gerektiği için buraya bir güzel bizim Türk artistlerinden ve yabancı artistlerden resim. Gelinlik bakmaya gelindiğinde özellikle e, birkaç saat sürebileceği için e, özel oturma grubu hazırladım ben. E, aileler geldiğinde buraya oturup e, bir içecek, bir kahve, çay olsun, meşrubat olsun, su olsun ikram edebilmek için istedim. E, bunu yapmak için gelinlik yerine en güzel ne yakışır? Bir piyano yakışır diye düşündüm ve bir piyano. Ve tabii ki bizim Türkan Şoray'ımız eksik olamaz. Onun da resmini astık.